Uzak Şehir dizisi ile ilgili önemli bir gelişme yaşandı. Dizide neler oluyor? Kanalımızın değerli aboneleri merhaba. Bu dizi, henüz birkaç bölümü yayınlanmış olmasına rağmen, bu sezonun en sürpriz projesi olarak yüksek reytingleriyle, adından söz ettirmeyi başardı. Evet. KanalD'nin Ayna Yapım imzalı Uzak Şehir dizisi, her geçen hafta başarısını artırmaya devam ediyor. Hatta dizi, kendi rekorunu bile kırdı. Ahmet Katıksız'ın Mardin'de çektiği dizinin beşinci bölümü, tüm seyircilerde reytingl ikinci oldu. Değerli arkadaşlar. Aile gelenekleri arasında kalan Cihan, yani Ozan Akbaba ile, oğlum olmadan asla diyen Alya, yani Sinem Ünsal arasındaki çatışmanın arka planında, güçlü bir ailenin hikayesini anlatan diziye, yakın zamanda yeni oyuncuların da katılması bekleniyor. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın haberine göre, diziye ilk olarak Alya'nın annesinin geleceği konuşuluyor. Öte yandan izleyiciler yorumlarında, bu dizide gerçekten de töre kurallarını bilen bir oyuncunun oynaması gerektiğini ifade ediyorlar. Böyle bir durumda, hem hayatta hem de oynadığı dizilerde, töre ahlaklı ailede yaşayan bir oyuncu ön plana çıkıyor. Genç yetenek Barış Baktaş. Dizisi final yaptıktan sonra, Baktaş'ın Uzak Şehir dizisinde önemli rollerden birini üstlenmek üzere, davet edilmesi ihtimal dahilinde. Öte yandan Uzak Şehir dizisinin çekildiği Mardin'de, aynı zamanda Kan Çiçekleri dizisinin çekimlerinin de yer aldığı bir gerçek. Yani dizinin ilerleyen bölümlerinde, yeni oyuncu olarak Barış Baktaş'ın tecrübesinden faydalanılabilir. Peki sizler bu konu hakkında ne söyleyebilirsiniz? Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı ve videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.